Bir zamanlar Babil'de dünyanın en zengin adamı yaşardı. Adı Arkad. Zenginliğinin ünü bütün dünyaya yayılmıştı. Aynı zamanda eli açıklığıyla da ünlüydü. Yardımlarında cömertti. Ailesine karşı cömertti. Kendi harcamalarında cömertti. Gene de serveti her geçen yıl harcadığından daha hızlı bir biçimde artardı. Günün birinde gençlik günlerinden arkadaşları Kobbi ve Bansir çıkıp geldiler ve, "Sen Arkad," dediler, "hepimizden daha şanslı oldun. Biz ayakta kalabilmek için didinip dururken sen Babil'in en zengin adamı haline geldin. En güzel giysileri giyip en nadide yiyecekleri yiyebiliyorsun, oysa biz, ailelerimizi eli yüzü düzgün giysilerle giydirebilir, karınlarını doyurabilirsek ne mutlu bize. Ama bir zamanlar eşittik. Aynı hocadan ders aldık. Aynı oyunlarda oynadık. Ne derslerde ne oyunlarda bizden üstün değildin. Gördüğümüz kadarıyla ne bizden daha sadakatla ne de daha çok çalıştın. Öyleyse neden kahpe kader dünyadaki tüm iyi şeylerin tadını çıkartmak için seni seçerken senin kadar hak eden bizleri görmezden geldi?" Bunun üzerine Arkad onlara uzun bir nutuk çekti, gençlik günlerimizden bu yana çıplak bir varoluşun ötesinde bir şey elde edemediyseniz, bu ya zengin olma yasalarını öğrenemediğiniz ya da onlara uymadığınız içindir. Öğrenmek istediklerinizi size söyleyeceğim. 1. Önce kendinize ödeme yapın. Kitaba göre, Babil'in en zengin adamı Arkad, hem bireylerin hem de genel olarak toplumun finansal büyümelerini ve başarılarını artırmak için kullanabileceği 7 önemli noktayı paylaşıyor. Bunlardan ilki, muhtemelen kitabın ana noktasıdır. Önce kendinize ödeme yapın. Tavsiye, borcunuzu ödüyor olsanız bile, kazandığınız tüm gelirin yaklaşık %10'unu biriktirmeniz gerektiği anlamına gelir. Bu, önemli miktarda para biriktirmeye başlamanıza izin verecektir. 2. Giderlerinizi kontrol edin. İkinci ana ders, ne kadar harcadığınızı kontrol etmekle ilgilidir. Modern bağlamda bu, zam aldığınızda yaşam tarzı enflasyonundan kaçınmak ve ne kadar para kazanırsanız kazanın kendi imkanlarınız dahilinde yaşamaya devam etmek anlamına gelir. Sırf yapabiliyorsun diye zihninizin sizi daha fazla para harcamaya teşvik etmesine izin vermeyin. Şansınız, satın almak istediğiniz yeni bir şeye gerçekten ihtiyacınız yok. 3. Paranızı çoğaltın. Bu kitaptaki bir diğer önemli ders, daha fazla para kazanmak için mevcut para biriminizi kullanmakla ilgili. Bankada kalan ve size ekstra para kazandırmayan para aslında boşa gidecektir. Küçük ama akıllı yatırımlar yaparak ve bileşik faiz gibi şeylerden sonuna kadar yararlanarak başlamalısınız.
4. Birikim ve yatırımlarınızı kayıplardan koruyun. Kitap, gelirinizi her türlü kayba karşı korumaya odaklanıyor. Bu, borsada kötü bir gün geçirmeniz durumunda akıllı yatırım kararları vermek ve paranızın çok büyük bir kısmını yatırmayı reddetmek anlamına gelir. Bir seferde çok fazla para harcamadan bir genel bakış elde edin ve risklerinizi dikkatli bir şekilde alın. 5. Evinize yatırım yapın. Yapabileceğiniz en iyi yatırımlardan biri kendi evinizdir. Sahibine tüm hayatınız için ödeme yapmak yerine, eşit taksitler halinde ve sabit kalan ödemeler yapıyor olmalısınız. Bu aslında Clayson'ın ağırlıklı olarak mülk tarafına yaslandığı eski kendine sahip olmak ve kiralamak tartışmasının bir tekrarıdır. 6. Gelecekteki gelirinizi güvence altına alın. Kitaptaki hikayeler, emeklilik planlaması ve sigortaya yatırım yapma fikrini ele alıyor. Bugün kazandığınız tüm parayı harcamayın, büyük tasarruf edin ve alacakaranlık yıllarınızda rahatça yaşamak için yeterli paranız olduğundan emin olun. 7. Para kazanma yeteneğinizi artırın. Para ister kendinizi daha fazla istihdam edilebilir hale getirin, ister daha fazla iş becerisi öğrenerek, kendinizi her zaman daha fazla para kazanabileceğiniz pozisyonlara koymalısınız. Daima işleri kabul etmeli veya derslere katılmalı, defnenize güvenmek yerine daima kendinizi geliştirmelisiniz. İlerlemeye devam etmenize yardımcı olacak spesifik, ölçülebilir hedefler belirleyin. 8. Altının 5 yasası. Bu yasaların ilk üçü servet yaratmaya odaklanır ve az önce bahsettiğimiz kurallara çok benzer. Son iki yasa, paranızın nasıl kaybolabileceğinden bahseder. Kitap özellikle bilmediğiniz şeylere yatırım yapmaktan ve romantik arzularınızın yatırım fırsatlarınızı engellemesine izin vermekten kaçınmanız gerektiğini anlatmaktadır. 9. Başarı için paraya ihtiyacınız var. Neredeyse hiç kimse hedeflerini güvence altına almak için gerekli para olmadan hayallerine veya tam potansiyeline ulaşamaz. Clayson, esasen, bir iş adamı olmakla ilgilenmiyor, hayatınızı dolu dolu yaşamak istiyorsanız, servetinizi nasıl düzgün bir şekilde yöneteceğinizi ve büyüteceğinizi öğrenmeniz gerektiğine dikkat çekiyor. 10. Deneyimsiz insanlardan tavsiye almayın. Birçok insan, geçmiş başarınızı bilmiyorsanız görmezden gelmeniz gereken para tasarrufu ipuçlarına kendi yatırımlarını vermeyi sevecektir. Kitabın sözleriyle, her budala öğrenmelidir ki, değerli taşlar hakkında tuğlacının bilgisine neden güvenilir? Yıldızlar konusunda bilgi almak için fırıncıya mı gidilir? 11. Çevrenizi para hakkında bilgili insanlarla kuşatın. Sosyal çevreniz, alışkanlıklarınızı ve benzer düşünen insanlarla ilişki kurma yeteneğinizi belirlemenize yardımcı olacaktır. Etrafınızı paranın nasıl işlediğini bilen ve çok kazanmış insanlarla çevrelemeye çalışmalısınız. Bu, başarı şansınızı artıracak ve sizi servet yaratmak için doğru zihniyete sokacaktır. 12. Hayatının tadını çıkar. Mümkün olduğunca servet biriktirmeye ve biriktirmeye odaklansanız bile, buradayken hayatınızın tadını çıkarmayı unutmamalısınız. Keyfi bir parasal hedefe ulaşmak için aşırı tasarruf etmeyin ve hayatın harika yönlerinden hiçbirine kendinizi kaptırmayın.
Yürümek için ince bir çizgidir, ancak motive olmak çok önemlidir. 13. Cazip yatırımlardan kaçının. Birçok insan, yatırım fırsatının çarpıcı çekiciliği nedeniyle kendilerine çok pahalıya mal olan riskli yatırımlara aldanır. Bunun yerine, kısa vadeli veya tanıdık olmayan yatırımlar için hepsini riske atmak yerine, gelecekte temettü ödemesi muhtemel nispeten sıkıcı yatırım fırsatlarına odaklanmalısınız. 14. Asıl servet gelirdir, banka bakiyesi değil. Banka hesabınızdaki toplam sayıya odaklanmak yerine, göreceli servet seviyenizi belirlerken devam eden gelirinizi göz önünde bulundurun. Sürekli olarak önemli miktarda para kazandığınız sürece, gelecekteki yatırımları ve tasarruf fırsatlarını planlayabilirsiniz. 15. Para iade garantisine sahip olun. Bir şeye yatırım yaparsanız veya arkadaşlarınıza ve ailenize borç para verirseniz, yatırımın iyi gitmemesi durumunda her zaman kendinize ödeme yapmanın bir yolunu bulmalısınız. Bu, kelimenin tam anlamıyla kendinizi geri ödediğiniz anlamına gelmez, bunun yerine, diğer uzun vadeli servet oluşturma hedeflerinizi etkilemeden kaybı hızla telafi etmek için yeterli gelire sahip olmak anlamına gelir. Basitçe söylemek gerekirse, hiçbir yatırım geminizi batırmamalıdır. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Dinlediğiniz için teşekkürler.